Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere BLACKPINK üyelerinin evcil hayvanlarından bahsedeceğim. İlk olarak Jennie'den başlayalım. Jennie'nin iki tane köpeği var, Kuma ve Kai. Kuma üç yaşında, Kai ise altı yaşında. Kai'nin fotoğraflarına bakalım, bir de Kuma'nınkine bakalım. Şimdi Rose'ninkine bakalım. Rose'nin bir balığı var, balığının ismi Juwang, bir bakalım. Şimdi de Rose'nin köpeği Hang'a bakalım. Şimdi de Jisoo'nunkine bakalım. Jisoo'nun bir tane köpeği var, adı Dalgom, hatta Instagram hesabı da var. Şimdi Dalgom'a bakalım. Şimdi de Lisa'nınkine bakalım. Lisa'nın dört tane kedisi var. Lily, Leo, Louis, Luga adında. Onların teker teker fotoğraflarını koymayacağım. Hepsinin bir arada koyacağım. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.